Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. Crypto Champions NFT, sahiplerine para kazanma ve özel avantajlara erişme fırsatları sunduğu için viral hale geliyor. İşte bu yüzden hareketin bir parçası olmalısınız. Kripto çılgınlığı dünyayı kasıp kavurdu. Herkes kripto para birimlerini duydu, birçoğu onlara sahip, ticaret yapıyor ve hatta onlardan geçimini sağlıyor. Bu, kripto para birimleri hakkında bilgi edinmek ve onlarla ilgilenmek için yeterli bir neden. Crypto Champions NFT'leri nedir? Crypto Champions NFT'leri, 8888 üstün kaliteli 3D insan modelinin etkileyici bir montajını içerir. 3D insan modellerinde gladyatör benzeri karakterler yer alır. Her modelin benzersiz özellikleri, ifadeleri, silahları ve daha birçok özelliği vardır. Koleksiyon, özellikle Crypto Champions topluluğunun büyümesine ve değerinin artmasına yardımcı olabilecek, değerli uzmanlığa sahip ve toplulukla faydalı bilgiler paylaşabilecek kişilere açıktır. Crypto Champions neden viral hale geliyor? Bazı şampiyon NFT'leri diğerlerinden daha nadirdir, bu nedenle doğal olarak yüksek bir değere sahiptirler. Bu nadir NFT'leri basan Crypto Champion Community üyeleri, bir adım daha ileri gidebilir ve NFT'lerinin değerini orijinal değerlerinden 10 katına kadar artırabilir. Tüm şampiyon sahipleri, bir dizi düşük yoğunluklu oyuna katılıp kazandıklarında NFT piyasa değerlerini artırma fırsatına sahiptir. Bir oyun serisini kazanmak, 3D insan modelinize daha fazla özellik ekleyerek onu daha değerli hale getirir. Ayrıca, kurucular tarafından oluşturulan 1 milyon dolarlık çekilişten faydalanma fırsatı da veriyorlar. Gerçekten kendini adamış üyeler önemli nakit ödüller, tatil yerleri, özel jet gezileri, spor arabalar ve diğer lüks eşyalarla ödüllendirilecek. Şampiyonlar topluluğu için şeffaflık son derece önemlidir ve bu nedenle 1 milyon doların tamamı herkes tarafından izlenebilir bir cüzdana yatırılmıştır. Kullanıcılar topluluğa katılarak ve topluluğun büyümesine yardımcı olan etkinliklere katılarak bu 1 milyon dolardan para kazanabilirler. Binlerce kişinin Crypto Champions NFT topluluğunun bir parçası olma şansına katılmasının bir başka nedeni ise henüz açıklanmayan bir tarihte, katılımcıların 15 efsanevi kongre üyesinden birini elde edebilecekleri büyük bir müzayede olacak. Efsanevi kongre üyeleri, Crypto Champions projesi büyüdükçe ve genişledikçe, sahiplerine daha da özel hizmetlere ve ödüllere izin verecek olan Champions Metaverse içindeki bir dizi özel yapım NFT'dir. Kripto piyasalarındaki son gelişmelerden anında haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.